Uzak tutun çocuklarınızı bunlardan. Neymiş? Laik eğitim platformları diye bir platform varmış. Laik eğitim platformları yürüyüş yapmışlar. Ne demişler? Okullarda Diyanet İşleri Başkanlığı'yla Milli Eğitim arasında bir protokol imzalandı. Bu protokol karşılığında okullara vaiz hocalarımız, İmam Hatip hocalarımız görevlendiriliyor. Manevi danışmanlık adı altında manevi danışmanlık. Çıkmışlar laik eğitim platformu üyeleri, herhalde bunlar birden fazla teşkilat. Kahrolsun şeriat. Çocuklarımıza ortaçağ karanlık eğitimi istemiyoruz. Zaten biri çıkıyor ortaçağ karanlığı diyor dört altı yaş kurslarımıza Diyanet'in. Vallahi bu sene iki yüz seksen bin tane talebe mezun olmuş. Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. iki yüz seksen bin tane talebe dört altı yaştan mezun olmuş. Gıcık oluyorlar çünkü. Neden? Biliyorlar ki çocuk çekirdekten yetişir. Türkiye'de son dönemde yapılan en büyük milli çalışma, çocuklarımıza verilen en büyük değer, onları koruyacak en büyük çalışmalardan başında gelen dört altı yaş kurslarıdır. Allah devamını daim ettirsin. Efendim neyse işte bu protokol gereği okullara vaiz hocalar, imam hocalar atanıyor. Çocuklara manevi danışmanlık yapıyorlar diye bu laik eğitim platformu sendikaları üyeleri çıkıp yürüyüş yapıyorlar. Biz böyle gericilik istemiyoruz diyorlar. Ulan laik eğitim platformu üyeleri, siz çocuklara okullarda eşcinselliği dayattıran, eşcinsel sapıklığı dayattıran konuşmalara, programlara, yazılara niye çıkıp karşı çıkmıyorsunuz da dini olunca meydana çıkıyorsunuz hepiniz? Laik eğitim platformcuları. Çıkıp konuşsana biz çocuklarımıza sapıklık istemiyoruz diye. Madem çocuklarının geleceğini düşünüyorsun. Hani kendine göre geleceğini düşünüyorsun. Çıkıp söylesene ben çocuğum eşcinsel olsun istemiyorum. Okullarda böyle şeyleri uzak tutun diye niye yürümüyorsun laik eğitim platformu üyeleri? Çünkü hepinizin birinci görevi İslam düşmanlığı. Çocukları eşcinsel olabilir, sapık olabilir, alkolik olabilir, uyuşturucu bağımlısı olabilir. Aman ha, iyi bir Müslüman olmasın. Ne olursa olsun aman Müslüman olmasın. Bitti o işler, bitti. Bitti o işler.